Hoş geldiniz bal petekleri.
Merhaba çiçekler.
Bir kere daha ekran başında olduğunuz için çok mutluyuz.
Bulmaca canavarını tanıyorsunuz. Burada en zor bulmacalarıyla sizi bekliyor.
En kazık bulmacalar.
Bu bulmacalar sizler için çok kolay olacak.
Benim bulmacalarım asla kolay değildir ve bulmacalarımı kimse çözemez. <laughs>
İşte ilk bulmacamız, kübik bulmaca.
Ekranda dönen bir küp göreceksiniz. Küpün her bir yüzünde farklı bir resim bulunuyor.
Küp durduğu zaman bize küpün arka yüzünde kalan resmin ne olduğunu söyleyebilir misiniz?
Başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, hangi resmin arka yüzde olduğunu tahmin edebilecek misiniz?
Resimlerimizi onlara hatırlatmama izin ver. Resimlerimiz.
Hangi resmin arka yüzde olduğunu bulabilecek misiniz?
Evet arkadaşlar, işte doğru cevap.
Bu bir eşek.
Bu çok kolay bir bulmaca değil mi şekerler?
Bilgisayarımda daha zor bulmacalar var. O yüzden şimdiden sevinmeyin.
Devam ediyoruz. İşte sıradaki bulmacamız.
Üç fark bulmacası.
Tüm yapmanız gereken ekran üzerindeki birbirine benzeyen iki resmi kontrol etmek.
Hadi üç farkı bulun bakalım.
İşte bu çok zor olacak. <laughs>
İşte başlıyoruz.
Üç farkı bulabildiniz mi?
Hadi yeniden görelim. İşte burada.
O zaman yanıtlar neymiş? Zil, oyuncak ayı ve gömlek.
Akıllı olduğunuzu sanmayın. Bu gayet kolay bir bulmacaydı.
Gölge bulmacasına ne dersin Bibi?
Evet Tombik, hadi gölge bulmacamızı görelim.
Siz çocuklar kendi gölgenizden bile korkarsınız.
Tamam o zaman. Ekrandaki üç gölgeden sizce hangisi resme uyuyor arkadaşlar?
Renkli olana dikkatle bakın arkadaşlar.
Doğru yanıt B seçeneği mi, C seçeneği mi yoksa D seçeneği mi?
Bu şekerlerimiz için kolay bir bulmaca Tombik.
Doğru yanıt neymiş görelim bakalım.
Doğru cevap B seçeneği şekerler.
Sanırım etrafta benim yanıtlarımı çalan bir casus var.
Ve işte şimdi Buggies karşınızda.
Evet arkadaşlar, işte karşınızda Bagiz.
Gün bitmiş, sesler gitmişti. Gece devralmıştı gökleri. Ay yırtmıştı karanlıkların, parlamıştı Yunus'un sırtında. Dipler sakin ve güvenliydi, dalgaların altında bir yaşam. Oysa sessiz rüyaları vardı, uçmalıydı başka dünyalara. Parla gümüş balık, Parla dile olsun. Bir Yunus rüyasıydı bu, bir rüya, akışkan bir Yunus. Parla gümüş balık, parla bir rüya, parlayan bir rüya, muhteşem bir rüya, bir rüya, bir rüya, bir Yunus rüyası. Dalgalardan yükseldi hızla, gemilerin üstünden geçti. Dağları gördü bulutların üstünden, kuşlardan yoldaşlar seçti. Parla gümüş balık, parla dile olsun. Bir Yunus rüyasıydı bu, bir rüya, akışkan bir Yunus. Parla gümüş balık, parla bir rüya, parlayan bir rüya, muhteşem bir rüya, bir rüya, bir rüya, bir Yunus rüyası.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Güle güle bal peteklerim.
Hoşça kalın.